Oyun Pınarı'nın herkese merhaba arkadaşlar, ben Sait, bugün sizlerle Survival yapıyoruz ve yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş buldum.
Breezland adlı map'teyiz ve MCSG sorundayız. Kanka direkt dağcığımıza doğru çık sen, şey olalım, terörist milyon falan milyoner olalım. Kanka dikkat et, oradakileri al direkt sen, yavaş düşme. Hatırlıyorsan bir ara düştün amık. Onu atacaktım, o videoyu yanlışlıkla sildim. Sonra kendim uyuz olmuştum.
Ha.
Hatırlıyor musun kanka, mal gibi gittin, bastın basamağa düştün.
Hatırlıyorum.
Kanka ne çıktı, güzel bir şey çıktı mı? Biraz da bana set verseydin cani.
Demir set.
Ha, çok kötü şeyler çıkmış.
Baksana.
<laughs> Şerefsiz ya, bir de baksana diyor. Kanka ben şuradaki chest'i alıyorum, buradaki de kanka gel gel, adam var adam var, gel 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 gel. Kanka öldüm öldüm, adam tırmanıyor, adam tırmanıyor.
Nereye tırmanıyor anne?
Ha bak geliyor geliyor geliyor, ananı satayım, adam geliyor.
Öldürdüm.
Ah ben de düştüm heyecandan.
Oha, adam te nereye uçtu?
Kanka. Ah öldüm.
Al şunu. Şunları da al. Şunu da al.
Kanka bir de kılıç atarsan makbule geçer.
Demir set. Demir setmiş.
Kılıç atarsan bir de makbule geçer kanka.
Balta attım, geri almışım. Al attım.
Ya uf, neyse hiç yoktan iyidir. Kanka adam var bak yan tarafta.
Ben şu taraftan ilerledim.
Ya ölsem ya tecavüz etseler bana.
O almışlar la burayı.
Kanka şurada bir yerde gizli mekan vardı.
Aynen.
Ya abi şurada bir buton var. Geçen de keşfettik bunu seninle. Neredeydi lan o?
Evet, burada fena katliam oldu ha.
Kaç kişi var kanka şu an?
Göremedim, hepsi ölmüş.
17 kişi var lan. Nereye hepsi ölmüş?
Ha, burayı almamışlar. Ne oldu lan?
Kanka setime bak.
Bakayım.
Bunu sen alsaydın <laughs> full set olacaktın. Kanka şunu al, şunu al.
Adam geliyor.
Kanka birazcık konuşursan beni çok memnun etmiş ve <laughs> şey yaparsın.
Adam geliyor.
Kanka yayın var mı? Varmış zaten. Niye söylüyorum ki sana? Ya öldüm geri zekalı, öldüm, adam var burada. Al işte, al işte. Enişte. Dal dal. Erkek adam. Aa demir attı lan birisi aşağıya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz Emirhan'ın oda baskınından sonra. Kanka bu arada ben çıktım şuraya şey aldım.
Hı.
O şey itemleri oradaki.
Tamam. Şuradan ben de adama doğru gitsem mi Samet?
Kanka aman demir attım, dur yavaş. Kanka şey lazım ya, sen demir var mı bir tane demir?
Yok, bende demir yok ya.
Altın var mı?
Var. Attım.
Atsana, altın kılıç yapayım.
Altın <laughs> yine mi yapacağım?
Kanka tahta baltadan iyidir.
Aynen. Doğru gerçi, iyidir ya. Orada
De çubuğumu harcamasam mı ki? Neyse abi, yoksa adamları öldüremem. Aa, hemen altın kılıç yapıyorum, koru.
koruyorum.
Yaptım abi, biz de salak mıyız neyse. <laughs> Abi büftek buldum, beleşe büftek.
Güzel.
Kanka gel gel gel, adamlara da gel gel gel. Bu videonun başlığı belli oldu kanka.
Hı.
Altın kılıçla oynadım 2.
Altın kılıç.
Kanka altın kılıç challenge yapayım mı lan? Ha?
Ne bileyim.
Nasıl olsa kimseye de vurmadım da.
Adam var.
Kanka dal. Ya geri zekalı, deniz yok mu burada? Ne salak insanlar var ya bu. Ah geri zekalı.
Bence.
İkili team mi lan onlar?
Sakın.
Of, götlerinden vurdum kanka. Keşke o almayaydın, iyiydi. Kanka gel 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 gel.
Aferin lan. Çok vurdun.
Gel gel gel. Şu anda altın kılıç challenge yapıyorum kanka.
Hı.
<laughs> Heyecanlı mısın? Ne demek istiyorsun?
Ne diyeyim?
Kanka ben bunları döverim yalnız ha. Bunlar da korkak oynuyor. Al işte. Ya ne salak insan bu ya.
Vallahi çok korkak. Deri setinde benim keseceksin gel.
Gel gel.
Tamam ayrıldılar, soldaki gitti.
Gel gel lan şuna target, gel gel. Sen.
Oha.
Kanka vur şuna oltayla. Abi döveceğim, yemin ediyorum döveceğim ya. Arkaladı beni, arkaladı beni. Kaç kaç kaç.
Benim de yandım ve öldüm.
Kaç kaç, gözünü seveyim kaç. Kaç kaç kanka kaç. Geri zekalı herif. Aptal herif. Kanka ben tek dalıyorum bunlara. Birisine rekt attım, yaktım.
Bir kalbim var.
Kanka kaç sen, canını heyecanla. Kaç kaç, benim canım full daha. Al şu Gapple'ı, şu Gapple'ı al.
Adam geliyor, sen git ona.
Tamam sen Gapple niye, Gapple niye? Tamam ben bunları kesiyorum. Noob'muş.
Uçurdum.
Kestim bir tanesini geri zekalı herifi.
Usta da vurayım şuna bir tane.
Kanka Gapple yemediysen bana versen, canım çok az. 3 kalbim var.
Değil mi?
Heh tamam o zaman sıkıntı yok da.
Lazım.
Heh? Yemekten bol ne var ya, al şunları.
Set ve yemek.
Ha al şu başı da al. Abi adam nereye gitti? Ne geri zekalı herifti ya o.
İşte ya.
Yakıp yakıp duruyor amık sala. Kanka 3 tane demirim var. Senin bir tane varsa ikimizde de yapak.
Ha, ben de hiç bok.
Ha yok. Al kanka şunu. Şunu al. Ben challenge yapıyorum ya. Altın kılıç challenge. Ha Golden Sword challenge. Aa kanka taş kılıç da varmış da neyse ya. Kanka abi adam var. Gel ya, o ikili team'in şey aklım onda kaldı. O şerefsizi kesseydik. Abi bu kadar noob insan olamaz ya. Yakıyor yakıyor kaçıyor.
Diamondları bırakmışlar.
Ne?
Diamond kılıç yapıyorum.
Ne?
Diamond buldum burada.
Yuh.
Harbiden bedava.
Ha demirleri bana atsana ya. Sokarım altın kılıç challenge'ı.
<laughs> Abi.
Abi çok ballıyız lan. Bir tane de bende diamond var.
Diamond kılıç çık. Diamond kılıcı falan hep buraya atmış adam. Hani kovalayınca tabii birini kovalamış.
Kan gel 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 gel. Neyse ben yine de başlığı, videonun başlığını altın kılıçla oynadım iki yaparım kanka.
<laughs>
Kanka gel gel gel.
Vardı lan. 5 kişi kalmış. Bura Bedyon gibi değil değil mi? 3 kişiyle başlıyor.
Kanka valla bilmiyorum ki. Yemek kalmadı, hepsini sana attık.
Şimdi de birer tane kaldı.
Neyse kanka kurabiyeyle idare edek de adam kesersek. Aa adamlar nerede? Adam yok mu?
Var ya, birini kovalıyordu.
Tam da gözünü seveyim, bize denk gelsin bunlar yani, böyle pro abilerine denk gelsinler. Şimdi ben olsaydım ben videodayım diye o diamond kılıcı sana atmıştım. Ama
Hı hı.
işte sen atmıyorsun, ne yaparsın?
İşte sen cimrisin. Aa adam orada bak, gel gel gidek. Ya abi işsizlik olur ya. 2 saat denizde yüzeceğiz de geri geleceğiz de. Kanka niye hiç konuşmuyorsun? Döveceğim seni.
Canım sıkıldı ya. Gel şuraya al.
Ha ben duruyorum. Hangisine duruyorum değil mi?
Hı hı.
Git al. Çabuk al yalnız adam gelebilir.
Şuna dur. Alınmış.
Almışlar mı?
Alınmış ya.
Tamam kanka çıkak. Oh kanka azıcık konuş, gözünü seveyim, yemek kalmadı zaten ya. Moralim psikolojim bozuldu.
Takım.
Kanka ikili takım ya. Abi ne zaman videoyu keserim adam olurum ya. Abi bu daha deminki adam değil miydi ya? Tavuk YT. Tavuk mu lan o?
Diyorum.
Adamın ismi Tavuk YT yalnız kanka.
Tavuk YouTuber.
<laughs> Aa geri zekalı team arkadaşı onu yaktı.
<laughs> Buslarsan ona bir tane uçururum.
Kanka vur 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 vur. Aa geri zekalı hem teamini hem kendini yaktı.
İşte bu.
Kanka şey ver, diamond ver, diamond.
Diamond yok ki benim.
Abi düşmesi lazım adamda.
Harbi düşmedi.
Ha öyle mi? Kanka şuraya zincir pantolon attım. Abi deathmatch. 1 vs 2. 2 vs 1. Yani one ya <laughs> neyse konuşamadım. Adamı ikiye tek dalıyoruz kanka. Tecavüzcü Coşkun. Tamam mı kanka? Tecavüzcü Coşkun misali. Geçir. Kanka yalnız ya ay vallahi ben de böyle tek denediğimde de böyle oluyor. Bir adam bulayım geleyim diyorum kanka. Videoyu kapatır kapatmaz adam buluyorum.
Değişik.
Hop. Ah, ah kankacığım ya, bazı salaklar var hayatta.
<laughs>
Değil mi? Abi bu arada Emirhan da full oda baskını yiyor bugün nedense. <laughs> Cünüp müsün lan sen?
Abi ne bileyim.
Yani ya Diamond düştü diye görmüştüm ama keşke düşseymiş. Adam yanında kanka, şu team vardı ya, teamini kestiğimiz habire yakan.
He.
O salak. Bak şimdi direkt orta. Aa tahta kılıcı var la. <laughs> Evet tahta kılıcı var. Bizim attığımız çöpleri aldı. Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel gel. Kanka dur şimdi. Dur. Dur Katniss atacağım. Sakın vurma. Bir kez bile vurma ona. Bak şimdi bak. Bilerek vurmuyorum kanka. Katniss atacağım. Vurma vurma. Kanka vurma diyorum ya.
Kılıçla vurmuyorum ki.
Ağlayacağım bak şimdi. Lan olta atıp da durma şuna. Kaçırıp duruyorum oku. Mal gibi.
Takım diyor lan bana.
Sokarım Katniss'ına. Hack mi açtın lan sen? Bak bak bak. Ya kanka yalnız bir vurma bana ya. Makro adam makro.
Katniss.
Adam makro yalnız.
Bir öldüremedin gitti sen de bir adam ya.
Öyle mi? Kanka gel sana item atayım. Bir öldüremedim öyle mi?
Öyle mi canım?
Öyle mi?
Öyle.
<laughs> GG.
Geçtik, won the game.
Sen kimsin lan?
<laughs>
Abi valla iyi bir oyun oldu galiba. Bu arada oyunun sesi bana çok geliyor. Videoda çok az geliyor ya.
Biraz sıkıntı.
Biraz sıkıntı kanka. Demek istediğim bir şey var mı kanka? Çok zevkli bir video oldu. Biraz <laughs> Adam lafımı kesiyor ya.
Hoşçakalın, bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuzun da...
Bir videonun sonuna geldik.
Kanka valla artık şey yapacağım ha. Bu videoyu da atmam sus.
Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuzun da... <laughs> Kanka söyleyeceğim, dur bir kapatayım şu videoyu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldim. Senin hızlı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye.